Kiran ya dur dur.
Bir kere de durdurmasan be. Şöyle beni hırpalayarak bir kere de sen sevsen, böyle ağzımı burnumu dağıtsan.
Ne yapıyor?
Böyle bağrına basıp ondan sonra geri fırlatsan beni. Böyle nefesimi kessen benim nefesimi.
Ne?
Yani kesiyorsun zaten ama hani sen anladın, kes yani.
<laughs> Nefesini keseyim.
Keser misin?
Aha, nefesini keseyim öyle mi? Sen de üşüme diye yani. Böyle.
Ha.
Heh, şöyle şey yapalım. Böyle bağrıma basıp fırlatacağım şimdi seni böyle. Heh. Tamam, oldu mu?
Seni gaza getirmeye hiç gelmiyormuş ha.
Damarıma basmayacaksın.
Ben bir yönünü geç keşfettim senin. Bundan sonra bol bol basarım damarına.
Heh. Severken birbirini öldüren aşıklara çıkacak adımız.
Bizim adımız bu topraklara çoktan destan oldu bile. Reyyan'la Miran.